Arkadaşlar tekrar günaydın. Sınavımız güzeldi, bitti. Sorulara bir bakalım. Evet, ilk sorumuz sizin en çok sevdiğiniz soru çıktı. Aşağıdaki tablolara göre bir ne yazılması gerekiyor? Seçme sorgusu yazılması gerekiyor. Şimdi seçme sorgusu olduğuna göre neyle başlayacağım ben? Select. Select. Şimdi neleri göstereceğim? Burada yazmışım zaten neleri göstereceğimi. Kimlik no. Kimlik no nerede? Asıl kimlik no kimlik tablosunda. Yazıyorum. Kimlik nokta kimlik no. Hatta şöyle büyük küçüklüklerine de dikkat edeyim. Kimlik no. Virgül. Başka ne yazacağım? Ad. Değil mi? Kimlik nokta ad. Virgül. Başka? Soyad. Başka? Doğum tarihi. Doğum tarihi nasıl yazmışım? DGM TRH şeklinde yazmışım. Başka? Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Haftalık ücret. Nerede? Maaş nokta haftalık ücreti nasıl yazmışım? H F T L K H T L K alt çizgi 3 yazmışım. Başka? Çalışma saati. O nerede? Maaş nokta CLS MA alt çizgi saati. Evet. From 3 tane tablom var. Adı, soyadı, bölümü de önemli. Kimlik, virgül, bölüm, virgül, maaş. Ver, ver.
Ne istiyorum? Adı Kenan. Kimlik nokta ad eşittir Kenan. And ve soyadı Yıldırım. Kimlik nokta soyad eşittir Yıldırım. And bölüm nokta bölüm adı ne olacak? Bilişim. And son olarak kimlik nokta kimlik no ile, değil mi? Maaş nokta kimlik no eşit olmalı. Evet. Kaydedelim ki. Sizdeki hata bende de çıktı. Evet. Aşağıdaki hangisi Apache, PHP, MySQL üçlüsünün tek bir paket halinde bilgisayarımızda kurulması sağlayan hazır paketlerden değildir? Zaten biz XAMPP'i kullanıyoruz. Değil mi? Bunlar kaydetmedik de. WAMP var. App Server var. Ama IIS zaten XAMPP'in veya PHP'nin değil de ASP'nin bir hazır paketidir. Ama bizden ne istiyor? Apache, PHP, MySQL istiyor. Evet. Yerel bilgisayar PHP ile MyAdmin'e bağlanmak için adres çubuğuna ne girmemiz gerekiyordu? Localhost yazıyorduk, değil mi? Bunun bir sürü uygulamasını yaptık. Slash PHP MyAdmin diyorduk. Hangisi PHP MyAdmin'de bir veri türü değildir? Int var, varchar var, char var, date var. Hepsi bir veri türüdür. Değildir dediğine göre hiçbiri.
Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası kayıt altında tutulmak istenmektedir. Veri türü ne olmalıdır? Bununla ilgili çok örnek yaptık. Bir alanın içerisinde sadece sayı olmasının o alanın int olması illaki int olması gerektiği olduğu anlamına gelmiyordu. Bundan bahsettik. Değil mi? Yani sayısal alan yapmak istiyorsak sadece dikkat etmemiz gereken neydi? 4 işlem yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Hani ne yapayım, kimlik numaralarının ortalamasını mı alacağım? Niye sayısal yapıyorum? Niye boş boşuna yer kaplıyorum? O yüzden varchar yapıyoruz. Belki char x kafanızı karıştırmışlar ama char x'te bir alan yok. Tabi date ile small int'te yapmanın bir mantığı yok. Select yıldız from öğrenci komutunun görevi nedir? Tabloyu göstermez. Değil mi? Yani burada bir kelime oyunu var aslında. Öğrenci tablosunu süzer. Neye göre? Filtreler neye göre? Hiçbir filtreleme where'le ilgili bir komut var mı? Yok. Boş mu diye kontrol eder. Alakası yok. Öğrenci tablosundaki bütün kayıtları gösterir çünkü herhangi bir şart koymamış. Ve bakın buraya yıldız koymuş. Ama buraya sadece ad deseydim filtreleme yapacaktı. Hangisi farklıdır? Bakalım. Select yıldız from kayıt. Hepsi kayıt tablosunda. Where bölümü sıfırdan büyük, bölümü 4'ten küçük olanları listeliyor. Yani ne var? 1, 2, 3'ü gösteriyor. Buraya bakıyorum. Bölümü 1 veya bölümü 2 veya bölümü 3 olanları gösteriyor. Aynı şey. Buraya bakıyorum. Bölümü 4 olmayan ve 5 olmayanı gösteriyor. Diyeceksiniz ki o zaman bu da bölümü 1, 2, 3'ü gösteriyor. Dursun. Bu da bölümü 1, 2, 3'ü gösteriyor. Bakın bölüm i'in 1, 2, 3 olanları gösteriyor. Bu üçü tamamen aynı. Burada eğer sizin bölümünüz 1, 2, 3, 4, 5 ise doğru olur. Ama öyle bir sorularda veya öyle bir şeyden bahsediliyor mu? Hayır. Bölüm 6'yı da gösterir bu. 7'yi de gösterir, 8'i de gösterir. Ama bunlar 6, 7, 8'i göstermez. Bunlar sadece 1, 2, 3'ü gösterir. O yüzden farklı olan bu. Toplamları gösterir. Yani en kolay sorulardan bir tanesiydi bu. Nedir? Sum, değil mi?
Almayabilir demişiz. Yazabilirsiniz. Bunların sum, min, max, AVG komutlarının bir alan üzerine çalışması zorunludur. Yani sum maaş dersiniz, maaş toplar. Min yaş dersiniz, yaşın minimumunu bulunur. Maksimum ücret dersiniz, ücretin maksimumu bulunur. AVG ortalama ile ilgili neyin ortalamasını alırsınız? Not dersiniz, notların ortalamasını alırsınız. Ama count sadece sayar. Alan verseniz olur, vermeseniz olur. Yerine yıldız koysanız da olur. Yani alan ismi almayabilir. Evet, group by ile tüm arkadaşlar operatör komutlarımız group by ile çalışıyor. Bu yüzden hepsi doğru. Üs alma operatörümüz iki yıldız olarak kullanıyorduk. Çok kullanmıyoruz biz bu üs alma operatörlerini. Bazen şu ana kadar bununla ilgili bir örnek yaptık bilmiyorum ama operatörlerde bu geçmişti. Şehir bilgisi aramak için kullanılan, şimdi adres alanında şehir bilgisi nerede geçer? Başta mı geçer, sonda mı geçer, ortada mı geçer? Bilebilir misiniz? Bilemezsiniz. Genelde sonda olur. Bunun sonunda herhangi bir karakter de yazılabilir. Bazı veri tabanlarında, bazı adreslemelerde şehir bilgisi mesela kargo türü şeylerde başta geçer. Niye? Çünkü en başta şehir neresiyse oraya yönlendirmek için. Burada tamamen like ile ilgili bir komut. Eğer like yüzde Afyon dediyseniz bu nedir? Afyon en sonda ise burada B'de Afyon, yani ne sonda ne başta, arasında bir yerde ise, buraya tekrar döneceğim. Burada Afyon baştaysa böyle bir kullanım zaten yok. Bu sadece adreste Afyon. Biz adres diyoruz. Siz adres verirken sadece il söylemiyoruz ki, mahallesi, köyü, sokağı, her şey var. Burada doğru olan B. Burada ne demiştik A'da? Sondaysa, C'de baştaysa, B'de ise herhangi bir yerindeyse başta da olur, sonda da olur, ortasında da olur. İşte bir karakter boşluk bırakmışsındır, Afyon yazmışsındır veya işte yanlış yazmışsındır. A, Afyon diye diyorum. Bu Afyon kelimesini şehir olarak gördüğü herhangi bir yeri alacaktır. Bu yüzden içinde olduğu için B şıkkı geçerli. Order by.
Çok kolay bir soru. Neydi order by? Sıralama. Değil mi? Sıralama komuttur. ASC ile küçükten büyüğe sıralarız. Doğru. Değer girmezseniz küçükten büyüğe sıralama yapar. ASC kabul eder. Where ile kullanılmaz. Yani where ile kullanılabilen bir komuttur. Bazı komutlar kullandığınız zaman where komutunu kullanamazsınız. Kabul etmez. Ama order by için bu doğru değildir. Bununla ilgili örnek yaptığımızı hatırlıyorum. Yani bunlar int alan uzunluğu istemez. Date istemez. Small int istemez. Char zaten yok. Burada alan uzunluğunu isteyen varchar. Mesela kimlik için ne yazıyorsunuz? 11 yazıyorsunuz, değil mi? Çünkü 11 karakter uzunluğunda olduğu için. Hangi select ile kullanılmaz? Bunların hepsi select komutu. Hepsini de gördük zaten. O yüzden hiçbiri. Alan isminin değil de bizim istediğimiz bir ismin veya kısaltmanın kullanılmasını sağlayan komut hangisidir? Ne diyorduk? İşte select yıldız from öğrenci tablosu s öt yazıyorduk. OT yazıyorduk. Bundan sonra OT kelimesini kullanabiliyorduk. Kimin sayesinde? S sayesinde. Zaten bu max, min, last, len bunlar nedir? Operatörler, değil mi? Evet arkadaşlar. Sınav sorularımızın cevabı bu kadar.